Almanca'da ismin e haline dativ adı verilir. Peki ya hangi fiiller dativ ile kullanılır? Artikeller ve kişi zamirleri dativde nasıl değişiklik gösterir? Bunları merak ediyorsanız haydi başlayalım. Bir fiilin hangi nesneler ile kullanıldığını bulabilmek için doğru soruları sormak önemlidir. Almanca'da bir fiilin dativ ile kullanılıp kullanılmadığını bulabilmek için sormanız gereken soru kime anlamına gelen wem sorusudur. Her ne kadar Türkçe düşünüldüğünde hangi fiillerin dativ ile kullanılıp kullanılmayacağı öğrenilebilse de bazı durumlarda istisnalar olabilir. Yani wem sorusuna cevap alamamamıza rağmen bu fiil dativ ile kullanılıyor olabilir. Almanca'da kelimeler hal değiştirdiğinde sonlarına ek almazlar. Bu değişim artikellerde gözlemlenir. Yani artikellerde yaşanan değişiklikler ismin e hali ya da i hali anlamına gelebilir. Bu nedenle kelimeleri artikelleriyle öğrenmek oldukça önemlidir. Dativ olduğunda kelimelerin artikelleri değişiklik gösterir. Aynı zamanda kişi zamirleri de değişiklik gösterir. İsterseniz ilk önce artikellerin nasıl değiştiğini öğrenelim. Daha sonrasında kişi zamirlerine göz atalım ve en sonda da on tane dativ fiilimizi öğrenelim. Bütün artikeller dativde değişiklik gösterir. Maskulin olan der artikeli dativde dem olurken die artikeli der olur. Das artikeli aynı der artikelinde olduğu gibi dem olurken çoğul olan die artikeli ise den olur. Dativ kişi zamirlerine Almanca'da Dativpronomen adı verilir ve akuzatifde olduğu gibi dativde de kişi zamirleri değişiklik gösterir. Dativ ismin e hali olduğu için artık bu kişi zamirleri bana, sana, ona gibi anlamlara gelmektedir. Yani mir bana, dir sana, ihm erkekler ya da artikeli der olanlar için ona, ihr kadınlar ya da artikeli die olanlar için ona, ihm artikeli das ya da nesne olanlar için ona, uns bize, euch size, ihnen onlara ve resmi anlamda size anlamına gelir. Fakat resmi anlamda size olarak kullanıldığında bu kelimenin baş harfinin cümle içinde bile olsa büyük yazılması gerekir. Evet, dativ nedir ve kişi zamirleriyle artikeller dativde nasıl değişiklik gösterir bunları öğrendik. Şimdi gelelim on dativ fiilimize. İlk fiilimiz teşekkür etmek anlamına gelen danken.
Danken. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Birine teşekkür etmek. Kime? Birine. Böylece bu fiilin dativ ile kullanıldığını aklınızda tutabilirsiniz. Tabii ki de fiillerin nasıl kullanıldığını akılda tutmanın bir diğer yolu da basit örnek cümleler kurmaktır. Bu on dativ fiilden bahsederken olabildiğince akılda kalıcı cümleler vermeye çalışacağım. Danken fiiliyle kurulabilecek bir cümlede Ich danke Ihnen für Ihr Verständnis. Ich danke Ihnen für Ihr Verständnis. Anlayışınız için size teşekkür ederim anlamına gelen bir cümledir. Kime? Size. Gördüğünüz gibi burada dativ kullanılması gerekli. Diğer örnekler için böyle soru sormayacağım ama siz dilerseniz bu soruları sorarak kendiniz de bulabilirsiniz. Gelelim ikinci dativ fiilimize. Antworten. Antworten. Fiili cevaplamak anlamına gelen bir fiildir ve dativ ile kullanılır. Bitte antwort mir. Bitte antwort mir. Lütfen bana cevap ver anlamına gelen bir cümledir. Üçüncü dativ fiilimiz ise vertrauen. Vertrauen. Bu da güvenmek anlamına gelir. Vertraust du mir? Vertraust du mir? Cümlesi ise bana güveniyor musun anlamına gelmektedir. Dördüncü dativ fiilimiz ise helfen. Helfen. Bu da yardım etmek anlamına gelen bir fiildir. Kannst du mir bitte helfen? Kannst du mir bitte helfen? Cümlesi ise lütfen bana yardım edebilir misin anlamına gelen bir cümledir. Beşinci dativ fiilimiz ise zustimmen. Zustimmen fiili. Bu fiil katılmak anlamına gelmektedir ve ayrılabilen bir fiildir. Buna verilebilecek en güzel örnek ise genelde tartışmalarda ya da sınavlarda kullanılan bir kalıp olan Ich stimme dir zu. Ich stimme dir zu kalıbıdır. Bu da sana katılıyorum anlamına gelmektedir. Altıncı dativ fiilimiz ise gehören. Gehören. Bu fiil ait olmak anlamına gelir. Örnek: Die Armbanduhr gehört mir. Die Armbanduhr gehört mir. Kol saati bana ait anlamına gelen bir cümledir. Yedinci fiilimiz ise gefallen fiili. Gefallen. Bu fiil Almanca'da hoşuna gitmek anlamına gelir ve dativ bir nesneyle birlikte kullanılır. Aynı zamanda beğenmek anlamına da gelmektedir. Buna bir örnek verecek olursak, Die Tasche gefällt mir.
Die Tasche gefällt mir. Bir diğer fiilimiz ise schmecken. Schmecken. Bu fiil tatmak ya da bir şeyin tadını beğenmek anlamına gelmektedir. Yani eğer bir yemeği beğeniyorsanız o zaman buna gefallen değil schmecken fiilini kullanmanız gerekir. Buna bir örnek verecek olursak Die Schokolade schmeckt mir. Die Schokolade schmeckt mir. Evet, bu zamana kadar konuştuklarımız aslında kime sorusuna sorulan cevaplarla bulunabilecek fiillerdi. Gelelim bu soruya cevap alamamamıza rağmen dativ ile kullanılan diğer iki fiile. Bunlardan birincisi takip etmek anlamına gelen folgen fiili. Folgen. Bu fiil Almanca'da dativ ile kullanılır. Türkçe düşündüğümüzde birini ya da bir şeyi takip etmek olarak düşünebiliriz. Böylece bunun dativ ile değil akuzatif ile kullanılacağını düşünüyoruz. Fakat bu dativ ile kullanılan bir fiildir. Buna bir örnek verecek olursak Die Polizei folgt ihm. Die Polizei folgt ihm dediğimde polis onu takip ediyor demiş oluyorum. Bu cümleyi birebir çevirdiğimizde polis ona takip ediyor gibi gözükse de bu aslında onu takip ediyor anlamına gelmektedir. Bu istisnaya takılan bir diğer fiil ise dinlemek anlamına gelen zuhören fiili. Bu ayrılabilen bir fiildir ve de her ne kadar Türkçe düşünüldüğünde ismin i hali yani akuzatif gibi görünse de Almanca'da dativ ile kullanılır. Buna bir örnek verecek olursak Ich höre dir nicht zu. Ich höre dir nicht zu cümlesini verebiliriz. Bu da seni dinlemiyorum anlamına gelmektedir. Özetleyecek olursak dativ Almanca'da ismin e haline verilen isimdir ve ismin bu halinde bütün artikeller ve kişi zamirleri değişiklik gösterir. Bir fiilin dativ ile kullanılıp kullanılmadığını öğrenmek için fiile kime anlamına gelen wem sorusunu sormak gerekir. Her ne kadar bu soruya cevap aldığımızda dativ ile kullanılacağını bilsek de arada istisnalar olabilir. Ve hatta bu soruya cevap almasak da bazı fiiller dativ ile kullanılabilir. Bunları unutmamak gerekir. Fiilleri akılda tutmanın en kolay yolu öğrendikten sonra bunlarla ilgili basit akılda kalıcı cümleler kurmaktır. Böylece daha sonrasında dativle mi yoksa akuzatifle mi kurulduğunu düşünmek zorunda kalmazsınız. Almanca ile ilgili daha fazla video izlemek isterseniz video sonunda bulunan karta tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.